Bana yapılan bu kumpasın 2 aydır ardını arkasını araştırıyorum. Dün gece uzun zamandır peşinde olduğum birine ulaştım. Onu öldürmeden önce bana bu masada oturan birinin ismini verdi.
Dediğin gibi acı çektik, yas tuttuk, intikam da aldık. Ama herhangi birinin verdiği bir isimle dostlarımızı, yakınlarımızı itham etmedim. Bilirsin aynı durumdan ben de muzdarip oldum. Ama aramızda yaraladığın kimse yok ki senin için birileri böyle bir şey düşünsün. Açıkçası ölmek üzere olan iki paralık bir tetikçinin verdiği isim benim için bir şey ifade etmiyor. Yani darılmaca, gücenmece olmaz.
Tamam da Tufan. Alpaslan da sırf birinden bir şey duydu diye kalkıp başka birini itham edecek bir adam değil.
İhanetin belgesi mi olur tipi?
Olur Rafet. Bazı yüzler belge gibidir. Sıfatına bakınca anlarsın.
Neyse. İhanetin belgesi olmasa da abim bu konuyu araştırmak üzere Cihan Bey'i görevlendirdi.
Evet Cihan, seni dinliyoruz. Belli ki bu konu hakkında bir şeye ulaşmışsın ki hepimiz burada toplandık.
Şöyle ifade edeyim. Hızır Reis ve Alparslan'ın Dahlan'ın ekibini bitirmesi üstüne Çakırbeyli ailesine ve Alparslan'a dair bir suikast emri verilmiş. Bu emir sokaklardan birilerine taşere edilmiş. Alparslan'ın 2 aydır öldürdüğü ekip bu tetikçiler. Burada söz konusu olan, onlarla teması olan aile Celal Ağa'nın ailesi.
Kim diyormuş bunu ya?
Haşmet, kimin ne dediğinin önemi yok. Celal burada. Bir cevap verecektir illaki. Sen neden lafa atlıyorsun?
Atlıyor. Çünkü olacak iş var, olmayacak iş var İdris Reis. Bizim 20 yıldır tanıdığımız bir aileden bahsediyorsunuz.
Konuşsana Celal.
Evet Celal Bey, seni dinliyoruz.
Benim aile olarak ne bu masaya ne de bu masanın haricindeki eşime, dostuma, yakınıma ihanetim söz konusu bile olamaz. Ama aldığınız duyum doğrudur.
Nasıl doğrudur?
Bu taşere edilen işe bilgileri de olmasa benim adamlarım bir şekilde bulaştırılmış.
Kim tarafından bulaştırılmış Celal?
Yaman Korkmaz.
Senin o itle nasıl bir işin olur Celal?
Biz de ona birkaç iş taşere etmiştik zamanında adımız geçmesin diye.
Şimdi sorması ayıp. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz bu Yaman Korkmaz'ın adamları ile senin nasıl bir işin olabilir?
Ya şimdi bunun ne önemi var Doğan?
Ne demek ne önemi olabilir? Bu herif her tür melanetin içinde olan, bak buradaki herhangi bir arkadaşımızın yanına bile oturmak istemeyeceği bir mikrop. Hatta mikrobun yuvası.
Neyse ne. İş yaptığım adamları size soracak değilim.
Bizi sıktırıyorsan soracaksın.
Dedim ya, bu konu iznim dahilinde değildi.
Kimin izni ya da bilgisi dahilindeydi? Mesela oğlun Yavuz bilgisi dahilinde izin vermiş olabilir mi?
Oğlumun haberi yok.
Ya Celal Ağa, bu Yavuz belki de bilip bilmeden korkmazlara bulaşmış olmasın?
Dedim ya, Yavuz'un hiçbir ilgisi yok.
<clears throat> Hızır. Şimdi bu konu hakkında aceleyle yanlış bir karar vermeyelim. Sonuçta Celal benim kefaletimle masada oturuyor. Eğer bir yanlış yapmışsa masa adına gerekeni yapmak bana düşer.
Eğer biri masaya ihanet etmişse arkasında olmak istemezsin. Haşmet. Belli ki aramıza bir hain oturtmuşsun. Bunun için bizim sana bir vefa borcumuz yok. Tam tersi senin bize bir özür borcun var.
Ya haklısın Tipi Ağa. Ya abimin söylemek istediği konuyu etraflıca öğrenmek için kısa bir mühlet.
Madem Haşmet olayı araştırıp bir sonuca varmak istiyor, benim için uygundur.
Eyvallah Hızır.
Benim için uygun değil.
Babanı öldürdüm. Gidip yerine oturabilirsin.
Bu elmayı yiyeceğim.
Ender'in sorduğu soruya ilave bir soru sormak gerekirse... Abiniz Ekrem Bey bize bir olanak mı sağlayacak? Yurt dışı ilişkilerini mi açacak? Yani sizin masada olmanız bize ne kazandıracak?
Savaş çıkabilecek her yeri.
Bu masanın bazı kuralları var. Örgütlere silah satmamak gibi.
Bu bir hata. Ama madem kural bu, devletlere satarız.
Biz hangi devlete silah satamıyoruz ki sizinle işbirliği yapalım?
Afrika'ya silah satışımız yok. Bildiğim kadar.
Oraya ticari giriş iznimiz yok.
Sizin yok. Benim var.
Dostum Yaşar. Bir şey söylemeyecek misin? Elmanı da yedim.
Söyleyeceğim. Murat Bey. Hele bir ayağa kalk, seni bir öpeyim.
Sebep?
Kalk ya. Tebrik edeceğim.
Evleneli çok oldu.
Hele kalk, öyle değil ya. Öyle değil. Siz ne biçim ortaklarsınız ya? Birbirinizden sır mı saklıyorsunuz?
Ne sırrı saklıyormuşum. Ne biçim konuşuyorsun sen?
İnsan ortağım dediği, arkadaşım dediği adamlardan baba olacağını gizler mi ya?
O nereden çıktı?
Çöpten çıktı. Reis bilir, biz dönüşüm işindeyiz. Herkesin çöpü, kağıdı, atığı döner dolaşır, en sonunda bize gelir. Sabahleyin çocuklar getirdiler müjde vermek için. Dediler kimsesiz baba, ortağın Murat Bey'in çocuğu olacak. Bak dediler, bu da pozitif. Dedim bu çocuğun resmi mesmi yok mu ya? Hani bilgisayarda yapıyorlar ya. Dediler yok. O yengede.
Gönül yengem hamile mi aga?
Bak, ateşe bak ya. İnanmıyor. Al, hastane raporu burada. Yok bu Ender'in. Günde ne kadar et yediği. Fikret Ağa sen bilirsin, söylesene. Emine abla demiştir sana Gönül yengenin sırrını.
Doğru mu lan? Damadım Fikret.
Bugün hastaneye gittiler. Ama sonucu ben de burada öğreniyorum.
Hazır. Duydun mu? Baba oluyormuşum.
Duydum kardeşim, duydum. Gözümüz aydın.
Tebrikler tipi.
Tebrikler. Nasıl olacak şimdi?
Ne nasıl olacak? Tipi A. Teo'yla beni nasıl öldüreceksin onu mu soruyoruz? Sana en güzel haberi veren adamı nasıl öldüreceksin?
Öldürmek nereden çıktı şimdi?
Onun da fişi burada. Senin çelik tel aldırdığın adamlar benim adamlarım. Aradılar. Dediler kimsesiz baba. Ortağın Ateş iki parça çelik tel aldırdı. Herhalde birisini boğduracak. Dedim kim ola ki acaba? Ateş benim ortağım. Böyle işlere niye bulaşıyor? Söylesin ben hallettireyim.
Ya benim etim, adamın alışverişi. Ya sen niye çöpleri karıştırıyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Tanımak için, ortaklarımı tanımak için. Hepinizi de tanıdım. Kolesterolün 800 olmuş. Ender. Hala ayda 100 kilo et yiyoruz. Bizim kimsesiz çocuklar dediler. Kimsesiz baba, bu adam bizim bir yılda yediğimiz eti bir ayda yiyor. Öldürelim bunu dediler. Şşş, dedim sakın ha. Öyle bir şey duymuş olmayayım. Ben tanıyorum. Ona söylerim, her ay 100 kilo et de size gönderir. İlker Bey, senin bu evin tadilatı ne zaman bitecek ya?
Anlamadım.
Evin 8 odalıydı, 18 odaya çıkardın. Yatakların altı doldu parayla duvar ördürüp arasına sokuşturmaya çalışıyorsun. Para dediğin neticede kağıttır. İlker Bey, bir kıvılcım yanar. Bak, İlker de bozuldu. Dostum İlyas.
Bakma sen ona. Dostum Yaşar. O öyle bir şey olursa evin içine girer parayla yanar.
Evet. Herkesi tehdit ettin. Herkesi araştırdın. Kimsesiz Yaşar. Benim için söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya sen hastanede Asım'ın sandalyesinin arasına nasıl koydun o silahı Ünal Bey? Hem de herkesin gözünün önünde. Merak etme, kayıtlar bende. Yalnız ses kaydında bir problem var. Dediler ki dudak okuyanlar var. Dedim ne gerek var? Söyleyecek bir şey olsa masasında oturuyoruz. Ünal Bey bize söyler.
Benim için söyleyecek bir şeyin var mı Yaşar?
Acılı bir babaya ne söyleyebilirim ki? Hem sen İlyas, Alpaslan beni bu masaya davet eden Çakırbeylilersiniz. Kabul ederseniz dostunuz olurum. Öyle değil mi Teo?
Biz dost olmaya hazırız.
Anladığım kadarıyla masaya yeni oturan arkadaşlara itiraz yok. Kabulden sonra ben size kuralları anlatırım. Zeki Bey'i vekil olarak seçmiş Teoman Bey.
Evet.
Yaşar Bey?
Kimsesiz.
Yaşar kimsesiz. Vekiliniz kim?
Kimsesizin vekilim olur. Ha olur da bir gün birisi becerikli çıkar beni öldürür. Helali hoş olsun. Onu alın, benim oturduğum yere koyun. Demek benden daha iyi ki beni öldürdü. Öyle değil mi? Dostum İlyas.
Öyle. Dostum Yaşar.
İkidir bana dostum Yaşar diyorsun. Sen de şunu bil ki senin dostun yaşar, benim düşmanım ölür.
Yapacak bir şey kalmadığına göre yeni arkadaşlarımızın masaya kabulü için el kaldırın.
Amca biz binaya girdiğimizde bütün güvenlik sistemini kapattık.
Ama
Aması Kubilay'ın söylediğine göre binanın içerisindeki kameralar uydudan başka yere yayın yapıyormuş.
yani binanın içinde yaptığımız her şey birilerinin elinde, öyle mi yeğenim?
Maalesef.
Bir şey mi oldu?
Oturun. Binanın dışındaki kameralar.
Sistem onları bloke etmiş. Yani İlyas amcamlara dair bir kayıt yok.
Ne olduğunu anlatacak mısınız?
Girdiğimiz binadaki her şey bir yerlerde kayıt altına alınmış.
Bir yerler neresi kuzen? Gidelim basalım alalım.
Bu saatten sonra bunun önünü alamayız.
Ya abi ne konuşuyorsunuz burada böyle vır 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 vır? Hadi kalk da hazırlan, seni yurt dışına murt dışına bir yere yollayalım abi.
Adamın kafasına sıkan ben değilim. Bu. Ayrıca nereye kaçıyormuşuz?
Abi gayet azmettiren olarak sen de orada odadaydın ya. Sen de Tufan'da İdris Reis de.
Benim ortalıktan kaybolmam herkesi risk altına sokar. Ortaya çıkmam için sizi zor duruma düşürürler. Bu saatten sonra açıkçası ne kaçarım ne de saklanırım. Benden iyi hiç kimse bilemez ki insan kaderinden kaçamaz.
Yani baba?
Yanisi şu. Ben cezaevine, Alparslan firarı, İlyas da masada kalacak. Kadınlarımızdan, yani ailemizden de sen sorumlusun Hızır Ali.
Benim fikrim cezaevine ben gireyim. Senin azmettirmeyle alakalı olup olmadığın 3-5 aya, bilemedin 3-5 yıla belli olur. O sırada sen yaylada ya da yurt dışında Ömer'in yanında olursan İlyas amcam burada rahat eder.
Kaç yıl alacağının farkında mısın?
Firara düşsem rakam eksilecek mi? Sonuç müebbet. Durumun farkındayım.
İlyas, uluslararası arena artık liderliğimizi tanımayacaktır. Yani bu durumda liderlik elimizden gider. İlla ki sevmeyeceğimiz, normal şartlarda yani yan yana bile durmayacağımız adamları masaya oturtacaklardır.
Biz de kalkarız abi.
Kalkamazsın İlyas. Kalkmamalısın. Kalktığın anda Aile diye bir şey kalmaz. Şimdi bugünden yarına ne değişir bilmem. Ama bu andan itibaren ailenin dengeleri değişiyor. Masanın liderinin kim olduğunun hiçbir önemi yok. Ama bu ailenin liderinin kim olacağı önemli.
Abi ölmedin ya. Liderimiz belli.
İlyas, ailenin lideri olman için benim ölmem gerekmiyor. Bundan sonra ailenin lideri sensin. Bundan sonra ben dahil hiç kimseden emir almayacaksın. Verdiğin hiçbir emri ailenin hiçbir ferdi reddetmeyecek, sorgulayamayacak. Ben dahil dediklerinin dışına çıkılmayacak. Bundan sonra ben dahil hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksin. Amcanıza biat edip yemininizi edin.
Ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağıma, ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağıma, öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağıma, şerefim üstüne yemin ederim.
Ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağıma, ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağıma, öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağıma, şerefim üstüne yemin ederim.